Burası benim.
Burası kimsenin tek başına malı değildir.
Burası benim. Ben buraya 6 defa oturdum. 6 defa zorla kaldırıldım. 7. defa da ben oturacağım.
Burası asıl benim hakkım. Sıraya çocukluğumdan beri ben alışkınım. Çünkü bu sıra benim babamın sırası.
Gelin canlar bir olalım. Bu sıraya birlikte sığalım.
Sus be!
Demin kol kola değil miydik canım kardeşim?
O içeri girene kadardı.
Bu sıra kimsenin babasının malı değildir. Bir dakika.
Nedir bu rezalet? Bakın çok kızıyorum. Bir çekerim sırayı, bum diye poponuzun üstüne oturursunuz sonra.
Rica ederiz.
Böyle sınıf istemem. Bir daha giriyorum içeriye. Hepiniz dağılın.
Günaydın melek yavrularım. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Oturun. Çocuklar, itibar sırasına oturacaklar acaba kimler? Okul Aile Birliği'nin bu konudaki ortak isteğini yerine getireceğiz. Benim aziz Okul Aile Birliği'min isteği nedir? Şöyle bir bakalım çocuklar. Belki paylaşmak zorunda kalabilirsiniz, değil mi?
Hocam ben orada zorla kaldırıldım. Orası benimdir.
Hani orası benim de hocam. Mesut, sabrımı taşırma. Ben melek yavrularımın hiçbirini ayırt etmem.
Şu paylaşma işi sinirime dokunuyor. Bir kere olsun şöyle yayılıp tek başıma oturamadım.
Ya ben? Ben oturabildim mi? Üstelik de sınıfın en çalışkan öğrencisi benim.
Okul Aile Birliği'nin isteği nedir? Bakalım.
Süleyman. Geç bakalım otur.
Okul Aile Birliği'nin şahsıma göstermiş olduğu teveccühe teşekkür eder. Binaenaleyh şükranlarımı arz ederim. Bu iş bu kadar basittir.
Ancak oraya tek başına oturamazsın yavrum. Şimdi birlikte oturmak istediğin arkadaşını seç bakalım.
Okul Aile Birliği'ne teessüflerimi bildir.
Burası kar fırtına ama içerisi daha karışık.
Hocam ben Erdal seçiyorum.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor iş.
Yavrum, o senin şarkın değil.
Ne yapayım, o tuttu onu söylüyorum. Değil mi Sülüş?
Biz tutturuyoruz, başkası malı götürüyor.
Bakın hocam, bunlar beni 2 gün sonra çok ararlar.
Bu arkadaşımın fikirlerine katılmıyorum. Ama hocam kendisini çok seviyorum.
Başka kimleri seviyorsun bakayım Erdal'cığım?
Peter Sellers, Woody Allen, bizden de Atilla Avcan oluyor.
İtibar masasına Tansu'yu da alacağım.
<laughs> Teşekkürler.
Canım Tansu, ikimizin arasında ne güzel olur değil mi böyle? Yakışıyor. Anladın mı?
Evet yavrularım. The good, the bad and the beautiful.
Hah, şuna bakın.
Ben sana ne yaptım ki?
Sus! Sarı saçlarından sen suçlusun.
Hop, bizim mahallenin kızlarıyla böyle konuşma.
Süleyman abim seni parçalar.
Bana sorarsan Bülent, kızlarla zaten konuşmam.
Yaşa, çok yaşa. Ben hastayım Sülüş, bu adamın hiçbir filmini kaçırmam.
Öyle mi?
Bir dakika. Biz burada otururken dışarıdaki kardeşlerimizi unuttuk.
Ya o gene bana taktı. Gene benim için üzülecek. İstemiyorum. İstemiyorum. Allah Allah.
Onun gibi özü sözü Türk dışarıda kalmış kardeşlerimiz ne olacak?
Saçmalama Alp. Bütün Türkmenistan'ı buraya dolduramayız ki, değil mi Sülüş, Süleyman?
Hatta buradakileri bile dışarıya atıyoruz. Kalabalık sınıflarda eğitim zor. Boşuna mı doğramacıyı aldık? Doğrar doğrar atar.
Bu uzun bir hikaye.
Gene senin parmağın mı var?
Bu sınıfta benim parmağım olmayan bir iş göstersene. Hı?
Bu durumu protesto ediyorum hocam.
Hay Allah. Bu şekilde de oturamıyorlar gibi.
Yahu bunlar hiçbir şekilde oturamıyorlar. En iyisi ayakta olmaları. Heh, zil çaldı. Bunların hepsi boş laf. Şimdi nasıl götürecekler çiğ köfteleri?